Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakın bir önceki videomuzda ben yeleğimi bitirmiştim. Şimdi inşallah dikimine geçeceğim. Ben ikisini de üst üste koyuyorum. İyi yüzleri iyi yüze gelecek şekilde, şu şekilde. Şu şekilde. İlk önce arka orta kısmını dikiyorum bakın. Şu tam orta kısmı. Bakın şuradan ilmeğimi, ipliğimi geçirdim, evet. Bakın görüyorsunuz şu haroşaları. Şu şekilde haroşalardan birbirine tam sırasını denk getirerek dikiyorum. Şu haroşalar birbirine denk gelecek. Şu şekilde. Sıra bitinceye kadar devam edeceğim bu şekilde. Evet arkadaşlar, bakın dikimini tamamladım. Şu şekilde kesiyorum ipimi. Şimdi iki yanı kapatacağım. İnşallah onu da göstereyim. Bakın ters yüzünden yine aynı şekilde ipimi sabitliyorum.
Evet. Şu şekilde koltuğa kadar dikimini yapıyorum bakın. Evet. Nereye kadar dikeceğim bakın. Şu koltuk kesimi belli. Gördünüz mü? Şuraya kadar dikeceğim Allah izin verirse. Evet arkadaşlar, bakın ben orta kısmını dikmiştim. Şu ortayı yanı da birleştirdim. Bakın şu şekilde bir görüntü elde ettik. Şimdi diğer tarafını şu şekilde yine ters yüzünden birleştirerek dikeceğim. Şu ipimin arasından geçiriyorum ki düğüm çözülmesin diye. Şu şekilde geçirerek dikiyorum.
Evet, bunu da başa kadar dikeceğim aynı bu şekilde. Evet arkadaşlar, yanlarımı ve arka ortayı diktim, bitirdim. Bakın şöyle bir görüntü ortaya çıktı. Şu şekilde. Bir de öne bakalım inşallah. Önümüz ise yine aynı bu şekilde. Siz şu şekilde edip buraya düğme yapabilirsiniz. Ben şimdi buraya bir bağcık yapacağım. Bir küçük çiçek çalışacağım Allah izin verirse. Siz buraya pompon da yapabilirsiniz. Pomponla bağlarsınız. Pompon benim için uzun sürdüğü için şimdi ben buraya küçük bir çiçek yapacağım Allah izin verirse. Nasıl bir çiçek çalışayım? Şu anda şöyle bir basit küçük bir çiçek çalışayım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim bak. Bu 5 zinciri birleştiriyorum. Ve 1, 2, 3 tane ve başına atıyorum. Şu 4 tane zincir çektim. 1, 2, 3, 4. Bir tane daha çekeyim de daha dolgun olsun. Şöyle bir fıstık çalıştım ben. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip bunu buraya sabitliyorum bak. Tekrar 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Başına atıp 1, 2, 3, 4, 5 tane çekiyorum. Şöyle bir fıstık çalıştım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip buraya batıyorum. Evet. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çekip başına atıp 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane çektim ve şurada sabitliyorum. Bak. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim.
Ve şu kısmı, şu zincir olan kısmının güzel dursun diye bakın. Şuraya, evet. Şimdi ben şuraya yapayım, dur. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Evet, şu benim için yeterli. 50 tane zincir çektim bakın. Bu zinciri nereye sabitliyorum? Bakın şu bir tam şuraya sabitliyorum. Evet. Şu arkadan çekeyim de şu ilmeği şu şekilde çekiyorum bakın. Evet. Şuraya şu şeylerin, nohutları modelin bittiği yere sabitledim. Ve bunu buraya bir tane daha sabitleyip şöyle keseyim ve içinden bunu inşallah kaydırarak gizleyelim ucunu. Evet, ucunu gizledik. Şimdi ben aynı şekilde bir tane daha yapacağım Allah izin verirse. Evet arkadaşlar, bakın ben çiçeklerimi yaptım. Bağcığımı da bağladım.
Evet. Yeleğimiz de bu şekilde oldu bakın. Çok harika bir yelek oldu ama. Güzel bir model. Evet, bunu nasıl büyüye uygulayacağız? Şimdi onu anlatacağım Allah izin verirse. Nasıl bir ölçü alacağız? Nasıl çalışacağız? Bakın benim elimde şu anda büyük bir yelek var. 48 bedene göre büyük bir yelek. Bu yeleği nasıl alacağız? Bu yeleği ortadan ikiye katlıyorum bakın. Şöyle. Bunu dörde katlıyorum. Önce ikiye, sonra dörde katlıyorum bakın. 4. Bu tığ işi bir yelek. Şu şekilde. Ön her zaman arkadan şu pat kadar büyük olur. Bak görüyorsunuz patını. Yani öndeki o lastiği, ilik evinin olduğu yeri. Evet. Ve ölçüyoruz bakın. Elimize mezuromuzu alıyoruz. Şu şekilde göstermek istiyorum. Tam 30 santim. Bakın 30 santim. Yeleğin önü 30 santim. Hemen şuraya 30 santimi yazıyorum. Bakın. En 30 cm. Evet. Koltuk boyu ise bakın şu kısım, şu koltuk kısmından tutuyorum bakın mezurumu. 46 santim. 46 santim. 46 cm. Bakın 46. Şu omuz hizası, koltukla omuz arası 24 santim. Koltuk ve omuz arası. Koltuk ve omuz arası. Tekrar ölçeyim. Bakın 24 santim. 23-24 santim. 24 santim. Evet. Eni 30 santim. Bu ön için. Bu ön. Bu ön. Arka için ise şöyle göstereyim inşallah. Bu da arka. Siz şimdi şey yaparken şu modelin, bakın şu modeli çalışırken büyük bir yeleğe sadece en ve koltuk boyunu, bakın en ve koltuk boyunu, şu enini, şu koltuk boyunu alırsanız eğer, bakın koltuk boyunu nasıl alacaksınız? Bunu ikiye katlayacaksınız. Yarısı, şunun yarısı şu şekilde göstereyim. Bakın yarısı önünü veriyor. Yarısı da arkasını veriyor arkadaşlar. Şunu artı olarak 24 santim daha ekleyeceksiniz. Bak 8, 4, 48 santim. İkiye katlanınca 24 santim olacak. Bunu böleceksiniz. 48 bölü eşittir. Bak 48'i 24 kalıyor. Ve şu şekilde anlatayım inşallah size. Şuradan 3 ilmeğiyle başladınız ya. Şu en kısmı, şu arttırdığınız artma kısım, şu alttan tuttuğunuz zaman 30 santim olacak. 30 santim. 30 santim olduktan sonra bir tarafı kesmeye, bir tarafını da şeye çalışacaksınız. Arttırmaya, arttırdığınız taraf ön veya arka orta olacak. Kestiğiniz kısım ise şu kestiğiniz kısmı siz ölçeceksiniz. Bu da koltuk boyu. Şu 46 santim olacak yani. Bizim şu koltuk boyumuz, bakın burada Kaç santim? 15 santim olmuş. Bizimki burada bebek olduğu için 15 santim olmuş bak. 15 santim. Şurası 15 santim. Şurası ise kaç santim olmuş bakayım? 12 santim. Evet. Nasıl belirleyeceksiniz? Dediğim gibi ilmelerinizi atın. Santime kaç tane ilme düşüyor? Ona göre ayarlayabilirsiniz. İnşallah elimden geldiğim kadar anlatmaya çalışıyorum. Anlatmışımdır, anlamışsınızdır inşallah. Eğer anlamadığınız bir şey olursa yine de mesaj atın. Elimden geldiğim kadarıyla yardımcı olmaya çalışırım. Evet, bir projenin de daha sonuna geldim. Örecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Beni takipte kalın. Kanalıma abone olup yorum atmayı, beğeni atmayı unutmayın. Hayırlı günler diliyorum.